Evde bet bereket kalmadı. Bereketin artması için ne yapmamızı tavsiye edersiniz diye bir soru var hocam. Bununla ilgili özel bir dua var mı?
Evet, bu ifade kullanılır sık sık, evde bereket kalmadı diye ebeveynin, anne babanın daha ziyade kullandığını biliyoruz.
Evet.
Nereden, neden söylüyorlar? Mesela çocuklardan memnun olmayabiliyorlar, yaramazlık yapıyorlar. Efendim, Cenab-ı Hak'la münasebetlerinde sıkıntı oluyor falan. Haram yeniyor, haram konuşuluyor, kötü şeyler yapılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir evde bereketin olması zaten söz konusu olmaz.
Evet.
Müslüman bir ev nasıl olmalı diye konuya girecek olursak zaten bereket oradan gelir. Şimdi bir evin bereketli olabilmesi için hadisi şeriflerden ve ayet-i kerimelerden hareketle birkaç madde, çok madde var da onu kısaca anlatmakta fayda var.
Hı hı.
Bir defa Kur'an-ı Kerim'i okumakta daim olmak deniyor. Yani evde Kur'an okunmalıdır. Buna devam etmek, günlük en azından hiç değilse birkaç sayfa yahut daha fazla okuyabildiği kadar okunmalı. Yani Kur'an-ı Kerim'i okumaya devam etmek.
Evet.
Evde Allah'ın zikrinin geçmesi, yani Cenab-ı Hak'la münasebetinin iyi olması.
Hı hı.
Bu başta birinci madde olarak beyan ediliyor. İkincisi, birrül valideyn denmiş. Birrül valideyn ne demek? Anne babaya karşı saygılı olmak, onlara izzet ikram içinde olmak. Bununla bağlantılı olarak sıla-i rahim deniyor. Sıla-i rahim nedir? Akrabalarınızla, öncelikle anne babanız, çevrenizde amcanız, dayınız, amcanızın çocuğu, halanız, teyzeniz neyse, özellikle bunlar ve yakınlarınızla iyi münasebet kurmanız gerekiyor.
Hı hı.
Öyle haberler alıyoruz ki yani yıllarca kişi kardeşiyle konuşmuyor, işte babasıyla münasebeti yok vesaire.
Evet.
Bakıyorsunuz böyle anormal şeyler duyulabiliyor. Bu ikinci mesele. Üçüncü konu nedir? Helal rızık peşinde olmak deniyor. Hadis-i şerifte mesela bir ticaret esnasında dürüst davranılır. Tüccar, satan kişi malıyla ilgili sıkıntıyı söyler. Yani bunun şöyle bir problemi var. Malın şurasında şu var gibi açık konuşacak olur ve dürüst davranacak olursa Cenab-ı Hak rızıklarına bereket verir deniyor.
Evet.
Ama pazara gittiğinizde alışveriş sonrası eve dönüyorsunuz ve diyorsunuz ki ya niye bereket yok?
O kadar ticaret yapıyor, adamın geçimi yani iki yakası bir araya gelmiyor. Sebep ne? Çünkü <clears throat> satarken hainlik yapıyor. Yani helal rızık peşinde değil. Böyle bir anormallik var. Diğer bir mesele, günahı terk edip istiğfar dediğimiz Cenab-ı Hak'tan af dileme konusunda daim olmak denmiş. Diğer bir konu da bu. Başka ne var? Mesela birlikte yemek yemek. Herkes kendi başına, çocuk yiyor, ondan sonra annesi geliyor, sonra babası geliyor. Yani bir sofrada birlikte olamamak aslında bereketsizliğe de vesile olur. Buna dikkatli olmak lazım. Elbette besmele çekilmesi, değil mi?
Evet.
Besmele ile başlamak, unuttuğu takdirde sonunda en azından hatırlattığında Bismillah min evvelih ve ahirih gibi, yani başından sonuna Bismillah diyerek ne yapmak lazım? Bereketli olmaya yardımcı olmak lazım. Diğer bir mesele, mesela erkenden işe başlamak denmiş. Resulullah Aleyhisselam'ın ifadesi var. El bereketu fi bukuriha denmiş. Erken başlayan kişiler evine rızık konusunda bereket getirirler. Yani işe başlamak, erken yola çıkmak bizim atasözümüzde var değil mi?
Evet.
Erken çıkan yol alır deniyor.
Var. Yol alır.
Dolayısıyla mesela bir uykunun kerahetinden bahsedilir. Daha ziyade sabah işte güneş doğarken uykuda olmak, hayata işte saat 10, 11, 12'den sonra başlamak, bu bereketsizliğe vesile olur denmiş. Ne zaman olması lazım? Sabah namazı sonrası ayakta olmak tavsiye ediliyor.
Hı hı.
Yani bu noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer bir mesele ne? Eve girerken selam vermek diye de bahsedilmiş. Ya evde kimse olmasa bile selam veriniz deniyor. Niye?
Evet.
Melekler var. Evde sıkıntı çekiyoruz, şöyle oluyor, böyle oluyor, üç harfliler bizi rahatsız ediyor falan dememeniz için eve girerken ne yapmak lazımmış? Esselamu aleyküm. Aileniz varsa mutlaka onlara bunu söylemeniz gerekiyor. Cömert olmak diğer bir maddede. Yani cimriliğin kimseye bir faydası yok. Cömertlik, koca ile hanım arasında mesela bir para verirken nasıl davranacak, efendim başka bir fakir fukaraya ikram ederken nasıl davranacak, bunlar önemlidir. Yani cimriliğin evdeki bereketi azalttığı beyan ediliyor. Dolayısıyla bu sözlerimiz istikametinde demek ki Kur'an okunması, Allah'ın zikri, takva, istiğfar, erken işe başlamak, sıla-i rahmi terk etmemek,
Evet. Hı hı.
Anne babaya bilhassa izzet ikramda bulunmak. Bunlar öne çıkan maddeler arasında. Buna dikkat etmek lazım. Bir de en önemlisi neydi? Helal rızık peşinde olmak, şüpheli şeylerden sakınmak diye bunu özetlemek mümkün.
Evet.